Melamete ermek, hiç olmak. Allah'ın hayatı üzerine başka bir hayat yok. Hayatı da veren o, ilmi de veren o. Her şey veren o kendisidir. Ama bunları illaki bir mazhardan yapacak. Başka hiçbir yolu yok. O mazhar olmasa zaten ayan olmaz, beyan olmaz. Ona göre bu anlamda çok çok hikayeler var. Kur'an-ı Kerim'de zaten bunları açık açık yazmış Yüce Rabbim. Peygamberimiz, peygamberler, veliler, enbiyalar, evliyaların hepsi Cenab-ı Allah'ın zuhura getirmişler. Hepsi, yalnız bir tanesi görün bana, göreyim seni diyor. Ben görünmem diyor. Sen sen olduğun sürece nasıl göreceksin ki beni? Sen sen olduğun sürece o halde ancak sen senliğinden geçersen ben sana görünürüm buyuruyor. Onun için kişinin kendiliğinden geçmesi, kendinden geçmesi mümkün değil, kolay değildir yani. O halde ancak bir mürşidin yolu ile, eli ile, dili ile, beli ile kendinden geçecek. Allah'a yakın olmanın yolu mürşittir ama o da Cenab-ı Allah'ın hikmet ve emri olmadan bir şey yapamaz. Cenab-ı Allah bütün fiillerini Cenab-ı Peygamber Efendimizin mübarek suretinde icra ediyor. Ona bakan beni görür, bana bakan onu görür diyor. Ne ile görüyorsun? Fiilleri, fiiller Cenab-ı Hakk'ın mutlak hayatıdır. Hayat olmazsa fiillerde olmaz. O halde hayatını fiilleriyle ve fiillerini de iradesiyle çok güzel bir şekilde düzene koymuştur Cenab-ı Allah. Eh buna görebilenlere de aşk olsun. Göremeyenlere de ne yapalım ne diyelim, insanlara görmek, bilmek, olmak. Bu üç şeyi nazarı dikkatle alacaksın, göreceksin ve bileceksin ve anlayacaksın inşallah. Herkes mürşit olamaz. Konuşurlar, konuşursunuz. Kişiler konuşurlar. Cenab-ı Allah beyin vermiş. O beyin sayesinde sünger gibi alıyor beyin. Okunan şeylerin aynısını kopya ediyor. Beyine ve dolayısıyla da o beyin devamlı surette çalışıyor. Bu bir makine gibidir. O işte onun da bir müddeti var. Ve o müddet gidince artık o beyin de stop ediyor. Ama Cenab-ı Allah'ı o beyin değil kalp konuşmalı. Kalp ve beyin bir araya gelmesi ve birleşmesi olmaları lazım. Kalbin tasdik ettiğini beyin kabul etmez. Beynin kabul ettiği şeyi de kalp tasdik etmez. Bunların ikisinin de bir arada olması, anlaşmaları için mutlaka beynin de eğitilmiş olması lazım. Kalp nasıl eğitiliyorsa beyin de aynı şekilde eğitilmiş olması lazım. Onun için de ne akilen ve ne de divane gel gör beni aşk neyledi diyor. Ne akilem ne divane. Önemli olan bunların sana getirmiş olduğu aşk, o da Allah aşkıdır. Allah aşkı hiçbir şeye mukayese dahi edilemez. Zaten ona denk bir şey de yoktur ki.
Ona muaddil bir şey yok. O bir defa aşkını verdi mi, işte bu aşk çok önemli. Zaten bütün erenler, evliyaların hepsi o aşkta kendilerini telef ettiler ve dünyayı arka plana attılar. Ve onlar dünya adamlığından vazgeçip doğrudan doğruya Allah'a yöneldiler. Ve Allah yolundayken de kendilerini bildiler elhamdülillah. Allahu Teala Hazretlerinin mübarek yolu ölmezden evvel ölün ki bir daha ölüm görmeyin. Çünkü ben hayat sahibiyim. Sizler de hayat sahibi olun yoludur. Demek ki ölmezden evvel ölenlerin durumu Allah'ın hayatı ile kaim olmalarıdır ki yani o hiçbir zaman ölmez. Allah nasıl diri ise aynı şekilde Allah'ın diriliğiyle onlar da diri olur. Onun için evliyalar mezarda kalmaz. Onlar uçar giderler. Sadece sanduka kalır. Mesela Yunus Emre'nin merkatı Eskişehir'de, Mihalçık'ta bir tane, ondan sonra da Türkiye'nin bir iki yerinde daha var. Ondan sonra da Irak, İran oralarda.